Orhan Uğuroğlu, Erdoğan ya kandı ya da kandırıldı. 31 Mart yerel seçiminden 2 gün önce 29 Mart 2019 tarihli ve Erdoğan'ın son dönemi başlıklı yazımda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçilirse Mansur Yavaş'ı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan indireceğini söylüyor ama kendisi de 3. kez Cumhurbaşkanı seçilemeyecek diye ilk kez yazdım. Erdoğan şahsını tek adam yapan 16 Nisan referandumu için anayasa değişikliği hazırlandı. Erdoğan anayasa değişikliği hazırlanırken ya kandı ya da kandırıldı. Anayasa değişikliği maddelerine kendisinin 3. kez seçilebilmesi için gerekli madde konulmadı. Bu çok önemli hukuki durumu ilk kez yazdım. Erdoğan 3. kez aday olamaz görüşüm için Yargıtay Cumhuriyet Eski Savcısı Avukat Ömer Faruk Emin Ağaoğlu'nu aradım. Emin Ağaoğlu 29 Mart 2019 tarihli yazımda hiçbir hukukçunun gündeme getirmediği bu konuyu ilk kez hukuken net bir şekilde şöyle ortaya koydu. Anayasanın 101. maddesine ya da geçici bir madde olarak şu hükmün konması gerekirdi ki Erdoğan 24 Haziran'da ikinci kez seçildikten sonra üçüncü kez yeniden aday olabilsin. Mevcut Cumhurbaşkanı için iki dönem hükmü bu anayasa değişikliği sonrası başlar. İşte olması gereken bu hüküm 16 Nisan'da halk oylamasına sunulan anayasa metnine konmamıştır. 2010 anayasa değişikliğinden sonra yaşanan iki örnekle bu hukuki durumu daha net anlaşılacak şekilde açıklayayım. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 5 yıl olan görev süresi 4 yıla indirilince 5 yıl için seçilen milletvekilleri anayasaya aksi yolda bir geçici madde konulmayınca 4 yıllık süreye tabi oldular. 2. Anayasa Mahkemesi üyelerinin 65 yaşlarını bitirinceye kadar görev yapacakları yolundaki hüküm 65 yaş bitince emekliye ayrılmak koşuluyla 12 yıl görev yaparlar şeklinde değiştirildi. Bu değişikliğin o anda görevde olanlara uygulanmaması için anayasaya geçici madde konmuştur. 16 Nisan anayasa değişikliğiyle Erdoğan 3. kez seçilme hakkını kaybetmiştir. Değerli okurlarım, Adalet Eski Bakanı Profesör Doktor Hikmet Sami Türk'ün dün yayınladığım görüşü üzerine avukatlık yapan Ömer Faruk Emin Ağaoğlu aradı ve dedi ki, 16 Nisan Anayasa Referandumu öncesi Recep Tayyip Erdoğan'ın 3. kez aday olması için gerekli geçici maddenin olmadığını fark ettim. Umarım fark etmezler, umarım hukukçular televizyonlarda bu konuya dikkat çekmezler diye düşündüm. Ve beklediğim gibi oldu. Ne Erdoğan'ın anlı şanlı anayasa hukukçuları, ne Adalet Bakanlığı, ne de AKP'nin hukukçu milletvekilleri uyanmadılar. Erdoğan'ın 3. kez aday olması için gerekli hükmü koymadan halk oylaması yapıldı ve kesinleşti. Değerli okurlarım, Erdoğan elbette hukukçu değil ama güvendiği hukukçular bilerek ya da bilmeyerek bu ucube tek adam rejimine imza attılar. Erdoğan'ın yerinde olsam hepsinin görevlerine son veririm.
Neyse, biz anayasa ve hukuka Ömer Faruk Eminağaoğlu'nun hukuki mütalasıyla bakalım. 1. 2023'te Erdoğan 3. kez Cumhurbaşkanı adayı olamıyor. 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi 5'te 3 çoğunlukla erken seçim kararı verirse Erdoğan 3. kez aday olabiliyor. Ama AKP ve MHP oyları 360'ı aşamadığı için bu ihtimal diğer muhalefet partileri destek vermezse, AKP milletvekili transferleri yapmazsa mümkün değil. 3. Erdoğan bugünden başlayarak 23 Haziran 2022 tarihleri arasında istifa ederse anayasanın 106. maddesine göre milletvekili seçimi yapılmayacak, sadece Cumhurbaşkanı'nın kalan süresi için Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılacak. Anayasanın 106. maddesinin hükmü özetle şöyle. Cumhurbaşkanlığı makamının herhangi bir nedenle boşalması halinde 45 gün içinde Cumhurbaşkanı seçimi yapılır. Genel seçime bir yıl veya daha az kalmışsa Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimi de Cumhurbaşkanı seçimiyle birlikte yenilenir. Genel seçime bir yıldan fazla kalmışsa seçilen Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi seçim tarihine kadar görevine devam eder. Kalan süreyi tamamlayan Cumhurbaşkanı açısından bu süre dönemden sayılmaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi genel seçimlerinin yapılacağı tarihte her iki seçim birlikte yapılır. Değerli okurlarım, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin 2023 seçiminde adayımız muhterem isim Recep Tayyip Erdoğan'dır algı operasyonunun şifrelerini yazmıştım. Avukat Emin Ağaoğlu çok önemli olarak gördüğüm bir algı operasyonunu şu başlıkla gündeme getirdi. Anket firmalarının tamamı üçüncü kez aday olma şansı olmayan Recep Tayyip Erdoğan'ı anketlerine neden koyuyorlar? Değerli okurlarım, para gücü onlarda, iktidar gücü onlarda, partili devlet yönetimi onlarda, yandaş, borazan ve besleme basın onlarda ve işte görüyorsunuz ki algı operasyonları da onlarda. Onlar AKP'lilerdir. Ya karşısındakiler? İyi ki Ömer Faruk Eminağaoğlu gibi düşünen ve üreten bir hukukçu var. Onu da AKP artı paralel yargı kuran FETÖ'cüler Yarsav Başkanlığından el birliğiyle indirdiler. Orhan Uğuroğlu.